Evet, bugün on sekiz Ağustos Pazartesi gününde. Yarın Salı günü. Ailem tatile gidiyor. Bensiz. <laughs> Ama ben neredeyim? Almanya yollarında. Balığa gidiyorum. Şamil arkadaşımla beraber. Ee, arabamızı aldık. Benzinimizi koyduk. Ee, şimdi hemen hemen bir on dakikalık mesafemiz kaldı. Alabalık tesisine doğru yola çıktık. Ee, ümidimiz e, dört tane alabalık yakalamak. Ee, hem alabalıkta ilk olacak, hem Almanya'da balık tutarsak bu ilk olacak. Biliyorsunuz genelde Türkiye'den videolarla tanınıyorum. <laughs> Balık videolarıyla. Şimdi Almanya'da ilk, e, bir ilk olacak. Bakalım e, nasıl bir serüven bizi bekliyor. Takipte kalın. Tutacağımız göle son iki yüz metremiz. Şöyle yeşilli bir yoldan geldik. Ee, kaç kilometreydi burası Şamil?
otuz beş falan.
otuz beş kilometre falan, hemen hemen kırk dakika sürdü. Ee, böyle yollar aynı Euro Truck Simulator iki, E T S iki yani tır oyunundaki gibi. Evet, burası. İneklere falan bak, vay be ya şu an ha, burası mı? Burası. Geçtik. İnekler falan ne güzel ya. İnekleri bile bakımlı buranın ha. Evet, son durak.
Hadi bize rastgele. Dedim.
Dedik arabayı. Oo. Neymiş burası böyle ya?
Atlıyor. Balık atlıyor ha.
<laughs> Öyle mi?
Aynen. Şurada atladı bak. Arabayı gördün mü?
Vay be. Orada abi avlanıyor bak.
Atlıyor ha.
Ya. Bak şurada.
Var canım. Tutamıyorsak yani.
Şurada mesela şu ta- kamerada bile gözüküyor bak.
Abi ileride.
Bak bak bak.
Harbiden. <laughs> İzliyorlar balıkçı.
Ya burası tesis balık yetiştirme çiftliği. Yetiştirdikten sonra balığı göle salıyorlar. Gölden tutulmaya çalışılıyor balık. Biz de bunu yapacağız. Bu Türkiye'de yok böyle bir şey. Ee, burada giden çok kişi duydum. Bilmiyorum, burada böyle tutuyorlar ama mesela şu abi bak. Tutuyor mesela burada bak. Şu gölde tutuyor balığı. Burası da çiftlik mesela. Buradan büyük göle atıyorlar. Balıklar burada. Alabalık. Abi. Ya şimdi alabalık tesisi pazartesi ve salı günleri kapalıymış. Biz de mecbur başka tesise gidiyoruz. Ama fiyat konusunda da bir bilgimiz yok. Yani diğer tarafı araştırmıştık. Kapı pencere bir tane. Ee, çiftliğin yanından geçiyoruz bu arada. Abi. Ma- manzara çok güzel ya. Biz de diğer çiftliğe doğru gidiyoruz. Ee, ama fiyat bilgisi yok. Araştırmadık buraya nasıl bir şey. Yani diğer taraf kapalı olunca biraz mecbur kaldık. Hani gelmişken bunu yapalım diye. Ee, artık biz de o tarafa doğru yola çıktık. Yalnız manzara o kadar güzel ki. Bilmiyorum, belki alıştım hani bir aydır buraya. Birazcık daha normalleşmeye başladı ama şimdi şey düşünüyorum. Acaba Türkiye'de olduğum halimle, ne yapıyorsun dayı? Türkiye olduğum halimle buraya tekrardan geldiğimi düşünüp tekrardan bir böyle ağzım açık seyrediyorum. Şuna bak, adam D A F E T S sürüyor ya. Euro Truck Simulator iki. Çok güzel ya. Ağaçlar yukarıyı kapatmış. Gökyüzü gözükmüyor, her taraf yeşil. Arabamız Skoda Fabia. Muhtemelen bu videoyu izleyenler, oğlum video, video çekerken araba nasıl sürüyorsun ya da araba sürerken video nasıl çekiyorsun? <laughs> Büyük ihtimal böyle diyecekler. Şimdi buranın ekonomisinden birazcık bahsedecek olursak, şu gördüğünüz o e, Skoda Fabia araba, modelini tam bilmiyorum ama iki bin on on bir olması lazım. Ee, ama bir önceden bir sinyali verirsen sevinirim. Ee, ortalama beş yüz euro civarı. Yani o tahmini olarak yirmi yirmi beş bin lira yapıyor. Yani şu arabayı Türkiye'de almak için üç yüz elli dört yüz bin liraya çıkarmamız lazım.
Yani bu nasıl bir araba piyasası ben anlamadım. Ha şu var ki burada da benzin birazcık pahalı. Birim bazda tabii ucuz. Hani bir buçuk euro yapıyor ama e, T L ile karşılaştırdığımızda değer olarak söylediğimde Türkiye'de daha ucuz. Benzin elli lira desek burada hemen hemen seksen doksan lira yapıyor. yetmiş, yetmiş ile seksen lira arasında yapıyor. Benzin burada daha pahalı. Araba yürütmek ya tamam Türkiye'de de zor. Kaskosu olur, e, sigortası olur, benzin ayrı, masrafları özellikle burada mesela o da daha pahalı. Türkiye'de sanayi, araba sanayisi gelişmiş. Çünkü araba değerli. Araba değerli olduğu için araba kaza yaptığında bile bunu nasıl onarabilirim diye düşünüyorlar. Burada öyle değil. Araba gitti mi bu mesela bu dandik bir araba mesela.
Soldan.
Soldan mı döneceğiz?
Hı.
Ee, bizim Türkiye'de arabanın herhangi bir parçası kazası oldu mu onu tamir etmeye çalışıyoruz. O yüzden sanayi gelişmiş. Burada dolu yağınca araba perte çıkıyor falan mesela. Öyle saçma sapan şeyler var. Ee, bilmiyorum, araba konusu burada biraz farklı. Bir de menşei burası sonuçta arabaların Skoda Alman malı. Genelde Mercedes, B M W, Porsche, Skoda, Audi. Yani bunların menşeisi burası olduğu için bunlar da birazcık daha ucuz oluyor. Ortalama bir Mercedes, iki bin model bir Mercedes beş bin altı bin euro. iki bin on dokuz iki bin yirmi Mercedes S serisi yirmi yedi otuz bin euro civarında. otuz bin yani otuz çarpı elliden bir buçuk milyon yapıyor. Bizim Türkiye'de ne kadar? on beş milyon T L Mercedes S serisi. on beş milyon. bir buçuk milyon on beş milyon. Kaç fark var? Tam on kat fark var. Tabi arabadan arabaya değişiyor. Yani her hepsinde on kat değil ama yani bilmiyorum. Birazcık araba almak zor. Burada çoğu her çocukta bir araba var böyle küçük arabalardan işte. Kimisi Ren- Renault Twingo'ya biniyor. Kimisi eee, işte Fabia'ya biniyor. Süper şeye biniyor. Scala'ya biniyor.
Peki sen Mustafa burada olsan ne alırdın?
Ben burada olsam o. Şimdi ben bu, burada
Baban sana üç bin euro, euro verdi ya da beş bin neyse üç beş bine.
eee, babam sağ olsun önce de. Yani sonuçta burada da burada da para kazanıyorum sonuçta. Onu da göz önünde bulunduracak olursak. Ya burada Audi A yediye binmek isterdim. Türkiye'deki hayalim. Ee, Jeep binmezdim büyük ihtimal. Audi A yedi ya da Mercedes S serisinin eski kasaları.
Kaç euro aydı? Atıyorum iki bin yirmi model.
Vallahi A yedi iki bin yirmi model. E ben eski kasalarını seviyorum ama tahmini olarak söylüyorum, onun piyasasını bilmiyorum. E, otuz otuz beş diye düşünüyorum. E, ona binmek isterdim. Bir de Mercedes S serisi ya da E serisine binmek isterdim. E, herhalde öyle olurdu ya. Yani öyle başka bir araba.
Senin için Toyotacı diyorlar. Corolla'dan başka araba tanımam diyoruz.
<laughs> Şamil, bunu niye kendini bana söylüyorsun? <laughs> Ee, Türkiye'de yapacak bir şey yok. Türkiye'de To- Toyota Corolla, e, Re- Renault Clio, Renault Megane.
Clear.
Yalnız manzarayı da bir göstereyim. Şeyi çevir. Şunu.
Beni mi diyorsun?
Yok. Seni seni de çevir. O manzara farklı. O manzara farklı. Burada birden fazla manzara var. Yalnız bir de yani söyleme ayıp ama yani şu durumu bir de eşinle yaşadığını düşünsene Şamil. Tabii senin yerin ayrı da. Şimdi balık tutmaya eşimle gidemem gerçi ama. <laughs> Yani.
Sevenler çıkar belki abi ya. Yani benim takip et Boş abi mesela eşiyle gidiyor arada.
Bilmiyorum. Yani şimdi sırf balık tutsun da demiyorum ama yani, yani çoğu hobimizin olması, ortak nokta olması tabii. Bakalım ya, hayırlı kişilerle tanıştırsın Allah. Yani şimdi az önce ne konuştuk seninle? İşte üç dört yıl önce kampta mesela tanıştık. Ee, şimdi Almanya'da balığa gidiyoruz arabayla beraber. Yani kader kısmet yani.
Araba da bizimle.
Araba araba <laughs> bizim. Araba da bizim, evet. beş yüz euro. Yani buradaki bir aylık maaşla iki tane şundan alabiliyorsun. <laughs>
Biriktirdim parayı. Evet.
Yani.
Ki kimse bilmiyor zaten.
Gerçi bir aylık maaş dedim ya, kime göre neye göre. Şimdi burada üç bin euro alan da var. Düz gidiyorum.
Hacı e, buradan sağ. Adamla aynen adamla beraber evet.
Şuradan şuradan sağ mı? Yani ortalama iki bin euro desek buranın maaşına.
iki binden fazla.
dört tane alıyorum bir, bir ayda bu arabadan ha. dört tane. Yani sigortasını falan demiyorum. Yani yürüt, yürütmesini demiyorum. Araba almasını diyorum sadece. Etrafta bir göster. Şu hep kahverengi binalar var. Düz, düz.
Soldan aynen böyle devam.
Dur dur.
Son bir kilometre.
Evet, sonunda geldik balık tutacağımız yere. Burası farklı. Bremerhaven'a, yani Kuzey Denizi'ne yakın olan yerdeki e, balık çiftliğine göstereyim. E, söyleme ayıp, kişi başı yirmi beş euro para ödedik. <laughs> dört saatliğine. Bir dakika. Buradaki kuşlar da böyle üveyik, kocaman oluyor. Şuna bak. Şüphelendi şu an abisi. Bakalım tutabileceğiz mi? Burası büyük göl. Yani içinde her şey var. Altın balık <laughs> varmış. Keloğlan'daki altın balık burada varmış. Onu tutmaya çalışacağız. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak.
Evet. on sekiz Ağustos'tayız. Zaten göstermiştim size şeyi. Aradan bayağı bir zaman geçti. Ee, aralardaki şeyi size gösteremedim. At çek yaptık, en sonunda kurt taktım şeye. Şamandıralı kurt. üç saat at çek yaptık. At çek olmayınca yandaki abiler geldi. Yandaki abileri göster. Yandaki abiler <laughs> kurt takmışlar. Biz de kurt taktık şimdi. üç saatin sonunda bir de şamandıranın. Aa, gördün mü?
Kamerada var o.
Ha. O tarafa doğru bir yollayalım bak.
Tam oraya.
Hadi bakalım bismillah.
Güzel.
Abi yani atışta da tamam. Atışı, atışta on numara olduk yani. Her ne kadar balık tutamasak da. Yalnız şöyle diyebilirsiniz ki e, balık tutulması için balık bırakılan gölde balık tutamadık. Yani şey gibi. Hani Instagram'dan paylaşıyorlar ya. Buradan da balık tutamayan arkadaşını etiketle diye. <laughs> Şu an hakikaten o durumdayız yani de. Biraz moral bozuk, başım da çok ağrıyor. üç saattir buradayız çünkü. Tabii çok büyük bir heyecanla geldik. El, elimiz boş.
Nasip.
Elimiz boş vallahi, adamlar dördüncü beşinci balığını tuttular. Yani bilmem, biraz ilminden de anlamak lazım yani. Böyle bir şeyi ilk defa yapıyoruz biz de. Yani biz sazan avcısı ustasıyız. Alabalık <laughs> ustası değiliz ama. Yani balık olsam kurtu yerim ya. Sabahtan beri buradayız. Başım acayip ağrıyor. Oo, ne zıplıyor ya. Balık var yani. Mera'nın içerisindeyiz. Balık var. Acı yamuk tutuyorsun ya. Ha?
Bu da kameraman kiraladı kendine.
<laughs> Allah Allah. Moralimiz bozuk ya o yüzden. Neyse şimdilik kapat bak. Şimdi balık tuttuğumuz yerden, yani tutmadık da ee, balık tutmak için gittiğimiz yerden geri dönüyoruz ve elimiz boş. Moralmen bozuz ve benim migren mi diyorlar. Başım çok ağrıdı ve midem çok bulandı. Ee, dört saati tamamladık ama elimizde hiçbir balık yok. Ama neden yok? Şimdi o soruya gelelim. Neden yok?
Evet Şamil, neden yok?
Çünkü balıklar e, havyar dışında bir şey yemiyormuş.
Ee, şimdi biz dört saat uğraştık da yarısını at çek yaptık, yarısını yemli yaptık, kurt taktık. Bütün şeyleri denedik. Ama son çıkarken şöyle bir şey gördük. Adam e, balıklar gözüküyor. altı yedi tane bal- balık var. Suyun altında gözüküyor, tamam mı? Ufak bir göl zaten gördünüz. Ee, adam balığın ağzına atıyor yemi. Ama balık hiç kıpırdamıyor bile. Böyle hiç umrunda değil. Yani biz anlamadık yani o nasıl bir durumdu yani. Balık tutulması için yapılmış bir çiftlik. Balığı salıyorlar. Tamam hani tutalım falan. Balıklar çok fazla zıplıyorlar ediyorlar. Bu arada etrafta göster. Ee, çok fazla balık vardı. Zıplıyorlar ediyorlar. O Mersin balığından vardı zaten. Yani bir tane tutup da akşamleyin cızbız yapmak hayaldi. Gerçek olacak. Ama kendi tuttuğumuz balıkla değil. Bakalım şimdi artık Lidl'dan bir balık alırız. Ee, onu bir cızbız yaparız inşallah nasip olursa. Akşam görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sporumuzu yaptık. Spordan sonra somondan alalım dedik bugün de. Proteini çeşitlendirmek önemli. Gördüğünüz gibi üç yüz gram somonumuz var. Ee, bunun peşine tabii ki gece tavuk pilavımızı yiyeceğiz. Herkese şimdiden iyi basmalar. Triplere giriyorlar ya.
Yalnız şöyle e, üçüncü dördüncü dakikasında birkaç dakika daha duracak. Aşağısı şöyle birazcık yavaş yavaş pişti. Deri kısmı aşağıda. Uf. Uf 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 uf. Şunun rengi çok tatlı değil mi ya? Rengi çok tatlı değil mi ya? İleride izlediğimizde canımız da çeker. Ama anın tadını şimdi çıkarmak üzereyiz. Şimdi ters çevirdik. Tereyağımızı da koyduk. Şimdi aromasını yemesi için tereyağı şöyle üzerine gezdiriyoruz. Ee, bunu inşallah kendi tuttuğumuz balıkla da yaparız. Şamil, sözümüzü de bu videoyla beraber veriyoruz. İnşallah tuttuğumuz balıkla da bu videoyu çekebiliriz ileriki zamanda.
Yani balık tutamadık diye balık sevgimiz azalmış değil arkadaşlar.
Evet, bugün bal- bugün balıktan geldik bu arada. Hani o videoyu mu koyarım bilmiyorum bunu ama yani bugün alabalık tesisinden <laughs> geldik. Yani tesis artık diyeceğim. Ama hani tutamamamazlık orada bir başarısızlık değildi bence. Yani çok fazla balık vardı. Gerçekten küçük bir gölde çok fazla balık vardı ama bizim yem çeşitlerimiz falan olmadı. Ha, seninkini demiyor.
Evet. Şam gerçi seni, seni de çekelim oğlum. Oh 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 Allah. Daha ne istiyoruz ya? Norveç somonu şimdi deri kısmı geldi ama Norveç somonunu Almanya'da evimizde alt, altımızda arabamız var. Yani bu yaşta bu koşul çok şükür.
Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Allah'a şükür. yirmi iki yaşındayız. Abi. Çok şükür.
Pişmeye hazır.
Herkese selamlar. Buyurun gelin, afiyet olsun. İleride canımız çekecek ama anın tadını yaşıyoruz. Anın tadını yaşamak bizim için kafidir. Herkese selamlar. Afiyet olsun. Ya evet, biraz yani videoyu abarttık ama <laughs> yani şunu da göstermeden olmaz yani, değil mi? Yetiş, yetiş abi. Evet, şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Dağıtma videosu yapalım yani. Uf. Uf, pembe pembe şöyle. Oo. Şöyle göstereyim. Altındaki de siyah et. Uf, Bismillahirrahmanirrahim. Yeme üflenmedi ama birazcık sıcak. Tavadan yeni geldi. Tereyağlı. Bismillahirrahmanirrahim. Numara.